Evet arkadaşlar, yeniden merhabalar. Bugün krokanlı pasta yapacağım. Şimdi krokan tarifini vereceğim. Bunun dışında pastanın kremasını ve pandispanya tarifini zaten sayfamda paylaşıyor olacağım. Bu da krokan kısmını yapıyoruz birlikte. Şimdi burada 2 su bardağı toz şekerimiz var. Bunu hemen tavamın içerisine aktarıyorum. Şöyle yarım limonum var. Bunu da hemen tavamın içerisine bu şekilde sıkıyorum. Gerçekten çok pratik bir tarif olacak. Yapım aşaması da öyle korktuğunuz kadar zor asla değil. Şimdi ocağımın altını hemen açıyorum. Bu şekilde ocakta bekliyoruz. Şekerin erimesini sağlıyoruz. Gerçekten çok kolay bir tarif. Hemen burada da yağlı kağıdımı serdim. Şöyle bir tepsimin üzerine. Burada da 2 su bardağı fındığım var. Bütün olarak bu şekilde hemen tepsime aktarıyorum. Ve üzerine hemen dökeceğim. Tarifimiz bu kadar basit ama diğer aşamaları da birlikte yapacağız tabii ki. Şimdi şekerin erimesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Harika oldu karamelimiz. Şimdi hemen burada tepsim vardı. Şimdi tepsimin üzerine şöyle fındıkların üzerine daha doğrusu hemen böyle aktarıyorum. Fındıkların her yerine denk gelecek şekilde. Şöyle yakından da göstermek istedim ben size. Bakar mısınız? Muhteşem gözüküyor gerçekten. Soğuduktan sonra da zaten çok daha şahane olacak. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, krokanımız hazır. Şöyle hatta ben kaldırayım göstermek amaçlı. Bakın. Şimdi bunu kırabilirsiniz. Ne şekilde kullanacaksanız bütün bütün, minik minik parçalar, nasıl arzu ederseniz. Harika oldu gerçekten, bakar mısınız? Şimdi krokanımızı şöyle kırıyoruz arkadaşlar. Yani siz böyle süslemelerde kullanacaksınız. Bu şekilde bakın şöyle bütün bütün de bırakabilirsiniz. Nasıl kullanacağınıza bağlı aslında.
Bu şekilde kırıyoruz arkadaşlar. Şimdi çok ses çıkacağı için videoda da sizi rahatsız etmek istemiyorum. Ben şimdi bunu kendi kullanacağım şekilde kırmak istiyorum. Son halini size paylaşacağım. Arkadaşlar bakın krokanlarımızı ben kırdım. Bu şekilde süslememi yapacağım. Siz de siz ne şekilde kullanacaksanız o şekilde büyüklüğü küçüklüğü olarak kırabilirsiniz. Harika oldular bence. Mutlaka bu tarifi not alın. Siz de artık evinizde krokanlar yapabileceksiniz. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.